Oğlum bir numara sana göstereceğim lan bir numara. Sana göstereceğim lan bir numara. Bir numara. Bir numara. Senin yaptığın resmen terbiyesizlik, sen veletler çıksın dediğin için seni söyleyeceğim. Sıramıza gelsin söyleyeceğim abi.
Arkadaşlar ben elektrik odası orada kaç numaraydı? Evet, sekiz numaraya ölü olduğunu gördüm. Ben kaç numarada e, kimseden şüphelenmiyorum. Siz çoğunlukla kime verirseniz ben de ona vereceğim.
Söyleyeceğim abi, önemli olan burada çocuklarımızın geleceğidir.
Yani ben de e, hiç bilmiyorum, elektrik odasındaydım. Kimseden şüphelenmiyorum. Basmayın yani. Görevlerinizi tamamlayın, kazanalım yani bu turu. Ben de hiç kimseden şüphelenmiyorum. Görevimi yapıyordum.
Ee, arkadaşlar apartmanda olduğum için sesim yankılanıyor. Ee, ben hiç kimseden şüphelenmiyorum. Yok, ben o arada bir tane görevimi yapmıştım. Ondan sonra başladığımız yere gittim. Yani
Takipçiler burayı bilmiyorsunuz, anlatacağım size. Bir numara çocuklar çıksın falan diyor.
ben vampir değilim arkadaşlar.
İntikam alacağım.
<clears throat>
Diyoruz. Arkadaşlar bir numarayla biz ikimiz vampiriz. Neden söylüyorum? Çünkü bir numara veletler çıksın diye bir terbiyesizlik yaptı. Öyle bir şey söyledi. Çocuklar bizim geleceğimizdir ve biz yaşladığımız zaman bize onlar bakacak. Abi önce bir numarayı verin. Sonra ben kendi ellerimle butona basacağım. Bana oy verin, tamam mı? Burada mesele vampir oynama meselesi değil. Burada mesele insanlık görevi meselesidir. Bir numara kendisini bir şey zannettiği için ve ego tatmini yaşadığı için veletler çıksın diyor. Neyse arkadaşlar, yedi ve bir ve biz vampiriz.
La havle ve la kuvvet ya.
Ne oldu oğlum, intikamımı alırım bak böyle.
Zaten iki ve üç benim seyfimdir. Ee, yedi numara e, yalan atıyor. Ben demedim. O oyuna girerken iki numara sürekli diyordu veletler çıksın.
Eee, kes sesini.
Arkadaşlar bence bire verelim. yedi numaranın dediği gibi bire verelim.
Beyler.
yedi numara, iki numara dedi.
Yedi numara çok boş konuşuyor amına koyayım.
Arkadaşlar yediye verin geçin, yediye vermeyen bana versin.
Bir numara. Sen burada bana boş yapıyorsun diyorsun da sen zaten dik dalga geçmiş oluyorsun ki.
Ben bire vereceğim.
Ben burada haklıyım senin vampir olduğunu söylemekte. Birle biz vampiriz abi. Önce bire sonra bana verin. Sonra veletler çıksınmış, yok bilmem neymiş, yok bilmem neymiş. Çıksın diyor ama sonra yedi falan filan boş yapıyorsun diyor. Boş yapıyorsun demesinden anladım abi oyundan zaten. Ben de haksız yere mi söyledim yani vampir olduğunu? Hadi ver. Ver abi ver ver. Üzülerek elenmiyorum. Çok mutlu olarak elenmiyorum çünkü benden sonra bir numara elenecek. Terbiyesiz. Oyundan şimdi tamam mı? Çık. Çık lanet olsun. Odanız bat.
Ne oldu? Dört numara.
Ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Başlattım arkadaşlar şu an.
Hayır.
Odanız batsın. Geçen turdakilere diyorum odanız batsın. Bir numaranın odası batsın. İki numaranın odası batsın. Veletler çıksın falan diyor. Odanız batsın. Sizin Allah belanızı versin. Yemin ederim bak ben mallara çok takıntılıyım.
Ya.
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben son görevlerimi yapmaya giderken kaç numaraydı lan? sekiz numara mı? Yerde birisini ölü gördüm arkadaşlar. Herhalde bir numaraydı ya da dört ya da yedi, sekiz falan, ay sekiz falandır bilmiyorum. Direkt üstüne raporladım görevimi yapmak yerine. Ben oyundan çıkacağım. Kimin öldürdüğünü bilmiyorum. Ben köylüyüm arkadaşlar. Üstüne raporladım sadece ölmüş diye.
Güzel, ben beşten şüpheleniyorum çünkü beş boş boş geziniyor. Anca boş boş gezinmek. Yani işi gücü o. Ben beşten şüpheleniyorum. beşe vereceğim.
Bana verin oyunuzu. Ben e, vampir değilim ama bak ne olursunuz bana verin ve ben oyundan çıkmak istiyorum. Bana verir misiniz oyunuzu? Bak ne olursunuz bana verin, tamam mı? Bak, bak bana verin, ben e, oyundan çıkayım ve başka bir oyuna gireceğim. Siz bana verin oyunuzu. Bak.
Tamam hadi sana vereyim. E, arkadaşlar bu arada e, iki numara ben görevimi yapıyordum. Hiçbir şey göremedim. E, arkadaşlar ben hiç kimseden de şüphelenmiyorum. Vay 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 vay.
<coughs> Arkadaşlar ben vampir değilim. Kimseyi görmedim. Görevlerimi yapıyordum. Çoğunluk kime oy verirse ben de ona oy vereceğim. Yalnız üç numara sana bir şey diyeceğim. Sesin gerçekten çok tatlıydı. Bu yüzden ben seni arkadaş ekledim. Bilgin olsun. Bir de çok dürüst bir insansın. Hani ne zaten çıkmak için eğlenmek istiyorsun. O da değişen bir şey olmadığından ben vampirim beni eleyin derdin vampir olsan. Çok dürüst adamsın kardeşim, ben sana vermeyeceğim.
Arkadaşlar bence beşe verelim. Arkadaşlar beşe verelim.
Beni eleyin.
İki numara
Eleyin beni.
Beşe verelim arkadaşlar.
ben vampir değilim.
Beşe verelim.
Diğer vampir.
Ben köylüyüm.
Eleyin, teşekkür ederim.
Diğer vampir beş numara ama mecburen beş numaraya vermek zorundayız. Çünkü eğer beş numaraya oy vermezsek beni anlarlar.
Beni eleyin.
Arkadaşlar ben vampir değilim.
Ben vampir değilim ama bak beni eleyin.
Beşe verelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Beşe
Eleyin beni.
üç numaranın konuşması çok tatlı.
beşe verelim.
Ben üçe elemeye kıyamam.
Beşe verelim.
beşe veriyoruz.
Beşe verelim.
beşe. beş numara vampir.
Beş.
üç kendisini verdi. beş. beş.
Dedi belki bende var.
Ne dedim size? Dedim mi beş diye?
Gecelerde bir dolap donar
Ben sana dedim mi
Bende var var
don
Beni eleseydiniz ya.
Onlar arkadan havlarlar la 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 la.
dokuz numara ötekinde beni eleyin.
Var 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 var. Onlar arkadan havlarlar la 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 la.
Ötekinde beni eleyin. Elemezseniz bak ben kendimi zile basarak ele, elettiririm yani.
Emre! Emre kanka seni hatırladım. Onlar arkadan havlarlar la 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 la. Dedim ki her şeyi bende var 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 var. Onlar arkadan havlarlar la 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 la. Dedim ki her şeyi bende var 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 var. Onlar arkadan havlarlar la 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 la. Üç, üç, üç sana bir şey diyeceğim, üç. Üç. Biz ikimiz vampir olduk ya. Sen kendini eğleteceksin diye sakın beni söylemeye kalkma oğlum. Tamam mı?
Arkadaşlar oradan e, dokuz görüyordu.
Boşuna bastı, boşuna bastı. Ben çıktım ki, ben çıktım ki, boşuna bastı. Hadi ben.
Ben öyle buldum. Yani ben bilmiyorum kim olduğunu vampir ama öyle buldum oradaydı. Okuma odasında. Vampir olduğunu bilmiyorum. Yani
Arkadaşlar bence iki numara öldürüp bastı. Çünkü ki e, hemen e, altı, üç numarayı bulamazlardı. O yüzden ben ikiye vereceğim. Bence siz de ikiye verin. Yani hemen bulamazlardı üç numarayı. O yüzden ben ikiye vereceğim. ikiden çok şüphem var zaten.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Bence elektrikler kesilen gibi, kesildiği gibi öldürmüşler. Öldüğü gibi de bulamaz. Altı numaranın söylediği gibi. Bence iki numara iki numaraya verelim.
Bir numaranın, bir dakika, beş numaranın kararını aldık mı bilmiyorum da bir numaraya da soralım. Bir numarada kimi kime vereceğini söylerse ona göre hemfikir oluruz. Ben kısacası şunu diyorum. Ben kendim vampiri bulmaya çalışırım ama ben kendim bulamadığım zaman ilk yapacağım iş tabii ki de çoğunluktan yardım almak.
Sana bir şey diyeyim mi? On numara. Sen e, iki numara on numara vampir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kuzenim yanımda. İstersen sesini e, pembe melodi yanımda. İkini on numara vampir. Yemin ederim ikini on numara vampir. İki ve on. Bana inanmıyorsanız iki ve ona verin. İnanmıyorsanız bana verin arkadaşlar. on ve iki. iki numara ve on.
Ya kardeşim arkada sesi var diyorsun da arkada ses nerede? Hani nerede? Ses mes yok, bir de gelmişsin hiçbir kanıtın olmadan burada manyak manyak beni suçluyorsun. Yok iki numaraydı, yok on numaraydı.
Kes ya, yanında söyleyeyim ha.
Ben kimin vampir olduğunu bilmiyorum bile abicim.
Herkes iki numaraya versin arkadaşlar bence.
Sen burada geliyorsun diyorsun ki
İki numaraya verelim arkadaşlar.
bu ne la? Bu ne oğlum? Bu ne bu ne? Sen önce bir iftira atarken bile düzgün iftira atamıyorsun.
Herkes ikiye versin.
Evet.
İki numara, iki numara, iki numara.
Bir düzgün iftira atamıyorsun oğlum. İftira atacaksan düzgün at bari.
İkiden sonra ona verelim.
Doğru at. İftiran bile yanlış.
Ortaya basın ortaya.
Bir şey soracağım. Ne için basıyorsunuz ortaya?
On numaraya vermeyelim bence. Ee, bir şey söyleyeceğim size.
Bu arada bir numara vampir olabilir
On numara neden bir numaraya verdi?
İsterseniz ben basayım mı ortaya?
çünkü.
Ben basayım mı?
Yok yok.
Ben basarım ben basarım.
Basma basma.
Ben basacağım, ben basacağım.
Arkadaşlar on numara bir numara verdiğine göre iki numara da bir numaraya verdi.
Tamam dokunmayın, on numara bak.
İkisi de vampir olabilir.
Altın var, dokunma. Bas. Bas.
Arkadaşlar zaten bir numara söyledi iki numara diye. O yüzden herkes
Hadi bana oy veremeyeceksin. Yallah. Ve çok güzel vampir oynadık. Çok pro oynadık ve bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.